Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri vechillahil azim. Ellezî mela erkâni arşillâhil azîm ve kâmet bihi avalimillâhil azîm. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashab nebiyyillahil azim. Bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellem aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi mislu zâlike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Pir bugün sohbete şöyle başlamış. Demiş ki, bazı kibar, kebir kelimesinin farklı söylemi. Bazı büyüklerimiz, Cenab-ı Hak insana üç büyük şey ihsan buyurmuştur ki, bu insanın mizanıdır. Üç büyük şey. İnsanın terazisidir, insanın ölçüsüdür, mikyasıdır. Kendimizi onlarla ölçeceğiz. Eğer bir insan zahir ve batınını bu mizanlara tatbik ederse, abd-i kamil ve Rabb'e vasıl olur. Bunları yerinde kullanırsa üç şeyi, kamil bir mümin olur ve Mevlasına vasıl olur. Ve işi radıyede bulunur. Yani Cenab-ı Hakk'ın kendisinden, kendisinin de Cenab-ı Hak'tan razı olduğu bir hayat tarzına, ki Kur'an-ı Kerim'de ona وَلَنُحْيِيَنَّهُ hayaten tayyibe, zat-ı uluhiyetime yemin ederim ki onu tertemiz bir hayatla ihya edeceğim. Tertemiz hayat kimin hayatıdır? Evvela nebilerin ve başta üsve-i hasene olan Nebiler Şahı Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin. Sonra İmam-ı Enbiya Efendimiz'e tam varis olan ekmelin ve onun arkasında izine basa basa yürüyen Allah'ın dostlarının, velilerinin hayatıdır. Bir kimse bu üç nimeti yerinde kullanır, bu üç nimeti Cenab-ı Hakk'ın emrettiği gibi geçirirse Allah'ın sevdiklerinin arasına girer. Şöyle buyuruyor Rabbimiz: فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Bir gün gelecek, ileride mizan var. Zerre kadar hayrımızın, zerre kadar şerrimizin tartısı gözümüzün önüne gelecek. Orada kimin iyi tarafı, hayrı hasenatı, ibadat-ı taatı ağır gelirse فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. O hem kendisinin Rabbisinden hem Rabbisinin kendisinden razı olduğu bir hayatın içine girecektir. Zaten oradadır. Dünyadayken kendisinin Rabbinden, Rabbisinin kendinden razı olduğu hayatın zevkine, neşesine erer. Yemin etsem bana kefaret düşmez. Yeryüzünün en zevkli, en huzurlu, en sürurlu insanı <clears throat> Rabbisine, peygamberine, kitabına Allah'ının emrettiği gibi inanan insandır. Dünyada çöpü bile olmasa. Ama bunun dışındakilerde zengin de olsalar, sıhhatli de olsalar kamil huzur yoktur. <clears throat> Şayet bu mevazine tatbik ahval, akval ve efal ve hısal vebal idemediyse, bu mizanlara, yani şimdi söyleyecek bu terazilere uygun söz söylemedi, uygun fiiller yapmadı, uygun hasletlerde bulunmadı, uygun düşüncelerin içerisine, fikirlerin içerisine dalmadıysa o zaman mizan hafif gelir. Terazide hayrı, sevabı, iyiliği hafif gelir. Mizanı hafif olduğundan bu dünyadayken ruhen perişan, çünkü Peygamber Efendimiz'e değerli müminler, sahabe-i kiram şu soruyu sordu. Mel bir Vel isim ya Resulallah. Günah nedir? Sevap nedir? Efendimiz buyurdu ki, günah insan vicdanında parazit yapan şeydir. Yaptığı zaman sağına soluna bakar, beni gören var mı diye. İnsanlığı ölmedi ise, öldü ise Allah'ına karşı yaptığı saygısızlıktan dolayı da alkış bekler. Çünkü onda insanlık bitmiştir. Ama yanlış bir şey yaptığı zaman günah kalpte parazit yapar. Etrafına sağına soluna bakar, beni gören var mı diye. Varsa, ar damarı çatlamadıysa utanır. Ama ar damarı çatladıysa artık insan sınıfından silinmiştir. Sevap ise ab-ı hayat gibidir. Veya badi sabah gibidir. Mevlana'mızın ifadesiyle Allah'ın emirlerinin tamamı, yasaklarının tamamını terk etmek bad-ı sabah gibidir. Bad-ı sabah, Nisan ayının ilk haftasında seherde esen yelin adıdır. Estiği zaman ölü tabiata can gelir. Ona da başka ismiyle ab-ı hayat denilir. Hayat suyu demektir. Ölümsüzlük suyu. Yüce Mevlamız sevdiklerinin elinden ab-ı hayat içmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Sevabı hafif, günahı ağır olduğundan ukbada da evla bit tarik, hiffetinden dolayı derekat-ı haviyeye müstehak ve layık olur. Niye? Çünkü verdiği üç ihsana tatbik etmedi. Sözünü, fiilini, ahlakını ve düşüncelerini. Ve emmâ men haffet mevazinuhu. Peki mizanda tartıldı, mizanı hafif geldi. Feummuhu haviye. Cehennem onun anasıdır artık. Bir anne yavrusunu nasıl kucaklarsa cehennem de o zavallıyı kucaklar. Biz Rabbimize yalvarıyoruz. Ya Rabbi, anası cehennem olanlardan etme. Anası cemal olanlardan olmayı cümlemize lütfeyle. O üç ihsan azim de buyurdu ya, üç ihsan, üç lütuf yapmıştır. Hayatını hep ona göre ayarlayacak. Akıl, kitap ve sünnet. Akıl deyince Üzerinde çok konuşmamız lazım gelen bir meseleye girdik. Şu anda yeryüzündeki 8 milyarın, yuvarlak söyleyeyim, 8 milyarın belki 9 milyar, belki 7 milyar neyse, %90'ı Müslümanlara akılsız diyorlar, kendileri akıllı. Halbuki onlar akılsızdırlar. Akıllı olan, hemen Peygamberimizin bir hadis-i şerifi aklıma geldi. Sahabe-i Güzin Efendimiz'e sordu Fakr-ı Kainat Efendimiz. Eyyükum ahsenu aklen. İçinizde en güzel akıllı olanınız kimdir? Hanginiz daha akıllıdır? Sahabe-i kiramın Efendimiz tarafından vaki olan böyle sorulara tavırları %99 başlarını edeple eğerlerdi. Öyle yaptılar. Cevabı, bu soruya cevabı bizzat soruyu soran Fakr-ı Kainat Efendimiz verdi. Buyurdu ki, Evra'u an maharimillahi teala azze ve cel ve esra'u fi taatillahi teala azze ve cel. İki şey. İki vasıf kimde varsa en akıllı, en güzel akıllı odur. Nedir ya Resulallah o? Bir, Allah'ın haram ve yasaklarına karşı yapmayın diye müminlere yasakladığı ne kadar yasağı varsa onlara karşı en titiz davrananınızdır. Bakınız, bu işte Peygamberimizden sonra ilk sırada duran Sıddık Azam Efendimiz şöyle diyor. Harama düşeriz endişesiyle helaldan 70 küsür babı terk eyledik. Helalı terk eyledik. İhtimal ki harama düşeriz diye şüphelilerin kenarında dolaşmadık diyor Hazreti Sıddık Efendimiz. Şimdi daha belki sohbetlerimden birinde söylemiş olabilirim ama tam buraya yakıştığı için benim nazarımda bir Müslümana mürşid olarak kafi gördüğüm için Fakr-ı Kainat Efendimizin bir hadis-i şerifini sizinle paylaşacağım. Belli ki bu sohbet burada bitmeyecek. İkinci sohbete inşallah bıraktığımız yerden devam ederiz. Hadis-i şerifi hem Buhari hem Müslim Müttefekun aleyh olarak ittifakla rivayet ediyorlar. Ravi bizzat Peygamberimizden nakleden Hazreti Ömer radıyallahu anh. Semitu Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Fakr-ı Kainat Efendimiz'den işittim. Buyurdular ki, İnnel halale beyinun ve innel harame beyinun. Helal apaçık bellidir. Haram da apaçık bellidir. Ama ve beynehuma umurun müçtebihatun. Helal ile haram arasında az evvel Sıddık Azam Efendimiz'den naklettiğim gibi haram mıdır, helal mıdır ne olduğu kesin kes bilinmeyen şüpheliler vardır. La ya'lemuhunne kesirun minen nas. İnsanlardan çokları onların ne olduğunu bilemezler. Haram mıdır yoksa helal mıdır diye. Femen itteka şubuhat, bu şüphelilerden Hazreti Sıddık gibi kendilerini koruyanlar fakat istebra li dinihi ve ırdı. Irzını, onurunu, haysiyetini ve dinini garanti altına almış olur. Kim bu şüphelilerden kendisini korursa dinini, ırzını, haysiyetini, onurunu garanti altına almış olur. Ve men vaka fi şübuhat. Kim de adam bundan da ne olacak deyip itina ve dikkat göstermeyip zühde girmeyip şüphelilerin etrafında dolanırsa vaka fil haram, harama düşer. Ayağı kayar. Orada dolaşma. Ora müminlerin gideceği yerler değil. Vaka fi şübuhat. Kerrai yer'a havlel hima yuşiku en yakafi. O çoban gibi ki aç sürüsünü ziraatçının böyle yemyeşil bir karış olmuş ziraatının tarlasının kenarına getirir. Ne zaman? İkindi sonu. Akşamla beraber herkes çekilince aç koyunlar o haram otlara saldırsınlar diye. Çobanın niyeti bozuk. Bozukluk evvela kalpte başlar. Kur'an-ı Hakîm'in daha ikinci sayfasında, Sure-i Bakara'nın ikinci sayfasında münafıkları detaylı tanıtırken Allahu Zülcelal böyle emrediyor. Fî kulûbihim merad. Onların kalplerinde hastalık var. Hastalığı tedavi etmedikleri için de fezâdehumullahu merada. Gün be gün hastalıkları artar. Haramı yedi mi zaten Mideye haram girdi mi Allah esirgesin. Ruh hastalanır, kalp hastalanır, akıl hastalanır, fikir hastalanır, ibadet aşkı ölür. Allah'ına karşı yüzündeki haya nurları silinir. Onun için aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Şüphelilerden ve haramlardan uzak. Ela, Efendimiz hadis-i şerifte devam ediyor. Ela ve inne likulli melikin himen ve inne himallahi meharimi. Dikkat edin. Her devletin bir hududu vardır. İzin almadan, vize almadan o hudutlardan içeri geçenlere ceza verirler, yakalarlar. Ne işin var senin burada derler. Allah'ın yasakları, hudutları ise haramlarıdır. Allah'ın haramlarına, yasaklarına katiyen yaklaşmayacağız. Onları bir bir tespit edip içkidir, kumardır, zinadır, yalandır, fuhuştur, velhasıl hiçbirinin semtine dolaşmayacağız. Yaklaşmayacağız. Ve inne himallahi maharimuh. Allah'ın sınırı Allah'ın yasaklarıdır. Sınırı tecavüz edenlerden Cenab-ı Hak intikamını almakta aciz değildir. Buyurduktan sonra Fahri Kainat Efendimiz bir kere daha ela diyor. Ela Arapçada dikkat demektir. Dikkat. İnne fil cesedi mudgaten. Bu insan cesedinde bir et parçası var. Bu yumruk kadar. Çam kozalağına benzer. Onun için çam kozalağına sanavber denilir Arapçada. Eskiler kalbi sanavber diyorlar. Bu sol memenin altındaki kardiyologların meşgul olduğu kalbi sanavber. Kalbi hakiki değildir o. Ama kainattan geniş olan kalbi hakikinin irtibat bürosudur. Buraya çok dikkat. Cesette bir et parçası var. İzâ salahat, bu et parçası salah bulduğu zaman, kurtulduğu zaman salahal cesedi küllü. Cesedin tamamı kurtuluştadır. Ama izâ fesedet, bu et parçası fesada gittiği zaman fesedel cesedi küllü, cesedin tamamı artık cehenneme odun olur.
Ela, bir kere daha dikkat. Ve hiyel kalp, o işte sizin bildiğiniz bu kalptir. Bu kalbe çok dikkat. Peki bu kalp ne ile kurtuluşa erer? Kur'an-ı Kerim'e sorduğumuz zaman aldığımız cevap şudur. Ela, dikkat. Bi zikrillah tatmainnul kulub. Allah'ın zikriyle. Kulun Allah'ı, Allah'ın da kulunu zikretmesiyle kalp mutmain olur. Onun için kalbi itminana götürmek için aklı çok iyi kullanacağız ama İslam dini akıl dinidir. Yani akla en uygun olan dindir. Ama hangi akla? Aklı hikmet erbabı ikiye ayırmıştır. Biri aklı maat, aklı maaş. Öbürü de aklı maaş. Aklı maaş hayvanlarda da var. Hayvanlar da erkek dişisiyle dişi erkeğiyle birleşmeyi bilir. Anasından yeni doğan bir ördeğin civcivi suya gider, yüzmeye başlar. Nerede öğrendi o yüzmeyi? Bütün varlıklar kendi fıtratına uygun olarak hareket ederler. Kuşlar yuvadan, annesinin yumurtasından çıkar çıkmaz uçmaya başlarlar. Onun için yaratılmışlardır. Ama biz aklımızı kullanmaya mecburuz. Akıl ne zaman kemale erer? Aklın iki tane ışığı vardır. Birisi Kur'an-ı Kerim'dir, birisi de Sünnet-i Muhammediye'dir. Yoksa gavurun aklı değildir. Müşrikin aklı değildir. Allah'ın hidayet verdiklerinin aklıdır. Bu sohbeti bir misalle bitirivereceğim. Ama sohbet bitmedi. Bıraktığım yerden başlamak üzere bu dersi bitireceğim. Değerli bir yazarımız diyor ki Almanya'ya öğretmen olarak beni atadılar. Hemen kendime bir doktor arkadaş buldum. O bana Almancayı öğretecek. Ben de ona Türkçeyi öğreteceğim.
Namaz vakti geldi. Ben hemen kollarımı sıvadım, abdest hazırlığı yapıyorum. Alman doktor bana dedi ki ne yapıyorsun şimdi sen? Dedim ki abdest alacağım. Ne demek o? Dedim ki biz Müslümanlar günde 5 defa, en az 5 defa namaz kılarız. Arzın kalbi olan Beytullah'a yönümüzü döner, Hacer-ül Esved'in sinesinde kalp mesabesinde bulunan ervahın yani ruhların imza sirküleri olan Hacer-ül Esved'e imza atarız. Yani ya Rabbi ezelde verdiğimiz sözümüzden caymıyoruz deriz. Abdest vücudun dışarıyla temas eden yerlerini temizleriz. Çünkü İslam dini temizlik dinidir. Kollarımızı dirseklerimize kadar yıkarız. Yüzümüzü yıkarız çene altından beriyi. Başımıza meshederiz ve ayaklarımızı yıkarız. Bunu nereden öğrendiniz dedi. Dedim ki bunu Allah'ımız öğretti. Öğretmenliğini de Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yaptı. İzâ kumtum ile's-salâh fagsilû vücûhekum ve eydiyeküm ilel merâfik vemsehû bi ruûsikum ve arculakum ilel kâbeyn. Namaza kıyam ettiğiniz zaman yüzlerinizi yıkayın, kollarınızı dirseğin gerisine kadar yıkayın, başınıza meshedin, ayaklarınızı da yıkayın. Ben böyle der demez doktor şöyle dedi. Vallahi dininiz haktır. Bu kız çocuklarını diri diri gömecek kadar vahşi olan, temizliğin ne olduğunu bilmeyen Araplara bu güzelliği öğreten insan muhakkak hak peygamberdir. Beni de onun dinine kaydet dedi ve ne yapmalıyım dedi. Ben de hemen buyur dedim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedi. O da benimle beraber hem abdest aldı hem de gusletti. Cenab-ı Hak 5 vakit namazda abdestini alan ve gusülle vücudunun bütün dışını ama kalbin guslüyle de içini yıkayanlardan olmayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Kalın sağlıcakla.